Bir de Türkiye'nin ihracatına baktık genel anlamda. Burada da genel anlamda %2,5'luk bir ihracat artışı oldu. 250 milyar dolara yaklaştı. Orta yüksek teknolojide %5 oranında bir artış oldu. Yüksek teknolojide ise bir küçülme oldu. Uzun zamandır ilk defa böyle bir küçülme oluyor. Bir önceki yıl epey yükselmişti. Ben bunu biraz şuna yoruyorum. Mesela 2025 rakamları öyle değil. Şimdi gelecek yüksek teknolojide de %10 küsür bir artış olacak. Ben bunu biraz şuna yoruyorum. Şimdi bu yüksek teknoloji ihracatının çoğu savunma sanayi, havacılık ve uzay ihracatı. Bunlar da böyle genelde yıl sonunda oluyor. Bazen faturalar yıl sonuna kesilemiyor, bir sonraki yıla kalıyor falan.
Hı hı. Evet.
Biraz o rakam da küçük olduğu için biraz sığ bir piyasa orası. Hani böyle birkaç tane büyük İHA, SİHA sattığınızda fatura bir sonraki aya kalınca Türkiye'nin bütün cirosu şeyinde yüksek teknoloji ihracatında bir dengesizlik oluşuyor.
Tablo bir anda şaşırdı.
Son 5 yıllık değişime göre Türkiye yüksek teknoloji ihracatında 3. OECD üçüncüsü. Bu da önemli bir rakam. Toplamda 23.'yüz. Her sene aşağı yukarı bir basamak yukarı çıkıyoruz. Bu pozitif bir şey. Tabii bu sene çıkamadık. Yani son sene. Ama muhtemelen 2025'in verilerini 2026'da gördüğümüzde yine bir iki basamak daha yukarı çıktığımızı göreceğiz muhtemelen.
Şimdi ben orada bir hemen şey sorsam, bu bir önceki şey için, görsel için.
Evet.
Burada da yine az önce konuştuğumuz o dengesizlikten söz etmek mümkün müdür? Yani bir iki tane SİHA'lardan bahsettiğiniz için söylüyorum. Yüksek teknolojiyle ilgili bir sürü belki başlıktan bahsedebiliriz. Çok sayıda belki şirketten de bahsedebiliriz. Belki dar bile olsa, ne kadar dar bile olsa. Örnek veriyorum, bir işte Ukrayna süreçlerinde, Ukrayna-Rusya süreçlerinde çok karşılaştık işte Bayraktar'ın SİHA'larla alakalı gündemler. Oralardaki örnek veriyorum talep bir anda bizi bu noktada rakamlarda oynamaya mı sebep oldu? Yoksa aslında bu tamam o var ama yine farklı farklı sektör içerisinde farklı farklı ürünlere, farklı farklı firmalara dağılım söz konusu mu? Yani bizi aslında bu veri yanıltıyor mu? Bir iki tane büyük aktörün aslında domine ettiği bir durum olarak.
Yüksek teknolojide 3 tane sektör var biliyorsunuz. Birincisi havacılık ve uzay imalatı, ikincisi ilaç sanayi, üçüncüsü de bilgisayar ve elektronik. Bu sektörlerin her birinde benzer bir artış var. Yani genel trende baktığımızda.
Ha.
Dolayısıyla sınırlı değil. Ama tabii ki hacim olarak en büyük tutarlar nerede? Havacılık ve uzay imalatı ile
Tüm dünyada.
Evet, yani bilgisayar ve elektronikte. Şimdi mesela TUSAŞ var.
Evet.
Havacılık ve uzayda. Baykar var. Hani bunlar bilgisayar ve elektronikte Aselsan var. Yani bunlar zaten hani büyük ihracatlar yapabilen savunma sanayi itibariyle. İşte ama diğer sektörler, işte mesela Türk İş Teknik var, Türk Hava Yolları'nın firması. Yani bunlar böyle büyük ciroları olan, büyük Ar-Ge ihracatları olan kurumlar. Biraz tabii ki hani birkaç firma biraz daha fazla sırtlıyor ama mesela ilaç sektörüne bakın, daha yatay bir eğilim var ve yine orada da istikrarlı bir büyüme var. Ama hacim olarak bakarsanız hani biraz daha savunma sanayi ağırlıklı bir yüksek teknoloji ihracatı görebilirsiniz. Evet.
Ya 3 sektörde de eğilim benzer durumdaysa en azından yayılmış diyebiliriz. Bu bile aslında büyük bir artı olarak değerlendirebileceğimiz bir şey olur diye düşünüyorum.
Evet.